Merhabalar sevgili balık burcu dostlarım, hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir sevgili balıklar. Ben bugün sizin için kahve falı bakmak istiyorum. Evet sevgili dostlarım, yedi on dört Mayıs tarihlerine niyet aldım. Hazırsanız şöyle güzel bir kahve falı bakalım mı? Neyse haliniz, o çıksın falınız diyorum ve fincanımı açıyorum arkadaşlar. Şöyle bir bakalım sizler için ne söyleyecek fincanımız. Evet, sizlere de göstermek istiyorum fincanınızın içini. Şöyle bir göz atın diyorum. Öncelikle bir nazar etkisi ile başlıyorum. Bir nazar almışsınız. Bu ara, bu ara üzerinizde bir ağırlık varsa, böyle tam güzel giden bir işiniz durduysa, sıkıntı yaşamaya başladıysanız, bir problem yaşıyorsanız arkadaşlar ne oluyor böyle diyorsanız bir nazar almışsınız, bilginiz olsun. Bunun etkisinden çıkacaksınız, merak etmeyin. Çok büyük negatif bir durumda değil. Hani böyle bir telaşa da kapıldıysanız kapılmayın. Bu sizin şu anda iyi gidip de şu aralar böyle sıkıntıda olan o durumunuz her neyse bu süreç geçici. Yani sıkıntılı süreç geçici. Her şey tekrar yoluna girecek, merak etmeyin. Uzun uzun bir telefon konuşması yapacaksınız. Ama bu telefon konuşması gerçekten çok önemli birisiyle olacak sizin için. Bu konuşmayı yaparken o kadar kendinizi anlatacaksınız ki karşı tarafı da aynı şekilde dinleyeceksiniz arkadaşlar. Bu konuşmanın sonu çok güzel. Çok uzun bir konuşma olacak. Belki bir saat, belki bir buçuk saat bilmiyorum ama o uzun konuşmanın sonunda tatlıya bağlanan durumlar olacak. Ki bu uzun süredir beklediğiniz bir konuşma bile olabilir. İstediğiniz şekilde geçecek sevgili balık burcu dostlarım. Şimdi bir sürpriz, bir hediye, bir şey geliyor size. Ya da birisi bir jest yapıyor. Çok sevdiğiniz bir arkadaşınız ya da varsa partneriniz ya da varsa eşiniz. Birisi böyle bir sürprizle gelecek size. Bir jest yapacak, bir şey yapacak. Sizin için bir şey yapacak. Bu hoşunuza gidecek. Ya da siz birisi için bir şey, bir hediye, bir jest, bir hazırlığınız var arkadaşlar. Yüzlerde gülümseme var. Çok güzel. Ya size geliyor bu hediye ya da sizden gidiyor bu hediye ama sonuç olarak bayağı bir mutlusunuz bununla alakalı. Kim vefasızlık yaptı böyle size? Kim böylesine bir nankörlük yaptı sevgili balıklar? Çok düşünüyorsunuz. Nasıl olur ya, ben de o kişiden böyle bir şey hiç beklemezdim dediğiniz bir konu. Asla Beklemezdim dediğiniz bir insanın nankörlüğü, vefasızlığı ya da ona benzer bir durumuyla karşılaşmışsınız. Bunu çok kafanıza takıyorsunuz ama diyorsunuz ki ha demek ki sen böyle bir insanmışsın, ben senin gerçek yüzünü görmüş oldum diyorsunuz arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim. Bu kişi geliyor diyor ki beni affet. Ben yanlış yaptım, ben hata yaptım ama hatamı anladım. Eğer sen de beni affedersen ben bir daha sana yanlış yapmam. Bir daha hata yapmam. Arkadaşlar şöyle bir şeye hazır olun. Çok böyle asla asla affetmem dediğiniz birisiyle ilgili bazı durumlara hazır olun. Yani asla dediğiniz bir konuyla ilgili tekrar bir şeyler yaşanabilir sevgili balık burcu dostlarım. Şimdi e, burada birbirinden bir türlü kopamayan, birbirini çok seven iki insanı gösteriyor. Neden kopamayan diyorum? Arkadaşlar bir partneriniz ya da sevdiğiniz biri var ya da eşiniz evliyseniz ya da sevdiğiniz biri. Siz bu kişiden neden böyle kopmak, ayrılmak, gitmek istiyorsunuz? Bir şeylerin yürümediğini, gitmediğini ya da bu kişiyi siz kalbinizden çıkarmak istiyorsunuz. Yani artık onu sevmek istemiyorum. Artık onun ona karşı bir şey hissetmek istemiyorum. Belki diyorsunuz ki bu kişi beni hak etmiyor. Ee, yaşadıklarımdan artık yoruldum, bıktım ama kopamıyorsunuz. Bakın o da gidiyor. Bakın onda da var. O da gidiyor. O da kopamıyor. O da aynı şeyleri düşünüyor. Ama bir türlü ne bir araya gelebiliyorsunuz ne ayrılabiliyorsunuz. Biraz garip bir durum içindesiniz. Şöyle söyleyeyim. Ee, eninde sonunda bu kişiyle kavuşacaksınız. Bu gelgitli, bu böyle birazcık travmatik ilişki diyeyim ya da aranızdaki duygu durumu diyeyim. Sonunda güzelliklere kavuşacak. Sonunda güzellikler olacak arkadaşlar. Olumsuz bir şey görünmüyor. Eğer aşkta çok çıkmazdaysanız, ne olacak diyorsanız sonunda bir kavuşma olacak. Ne kadar gelgitli, ne kadar iniş çıkışlı bir durum yaşıyor olsanız da bu böyle. Şimdi sevgili dostlarım, iş konularını biraz kafanıza takmışsınız da iş ve kariyer alanınızla ilgili bir kere şunu söyleyeyim. Çok kıskanılan durumlar ya yaşıyorsunuz ya da yaşayacaksınız sevgili balıklar. İş konusu biraz sizi bu ara düşündürüyor ama bir terfi, yükseliş, çok beklediğiniz bir işin olması, güzel bir şeylerin olması gibi durumlar bekliyor sizi aynı zamanda. Bu da e, içinizi rahatlatacak. Biraz da kıskanılıyorsunuz. Hani birileri bekliyorsa, ben ben diyorsa birileri, siz biraz öne geçiyorsunuz. Yani iş konularında terfi, yükseliş ve istediğiniz şeyler oluyor olarak görünüyor. Şöyle tabağımıza da bakalım sevgili balık burcu dostlarım.
Şimdi evet. Ee, böyle bir küçük borçlanma falan yaptıysanız borçlarınızı ödeme ihtimaliniz yüksek, birazcık daha maddi olarak bunlara odaklanacaksınız. Arkadaşlar e, bir böyle kutlamaya gidiyorsunuz. Doğum günü olur ya da başka bir şey, böyle bir nişan, söz, her şey olabilir, nikah. Bir kutlamaya gidiyorsunuz. Çok mutlusunuz. Bir de böyle bir kağıt, bir şey, bir, bir beklediğiniz kağıt geliyor. bir, iki, üç, dört kişi sanki bu konuyla ilgili etkileniyor ama biliyor musunuz? Yani dört kişi aynı aile içerisinde de olabilir. Bir kağıdı bekliyor ve bu kağıt çok güzel gelecek, çok ferah gelecek. Ee, şöyle söyleyeyim, adeta sonunda böyle ardında bir yıldız görünmüş. Yani bir şans, şanslı bir durum, bir fırsat ya da çok sıkıntılı bir durumun bitmesiyle birlikte artık böyle güzel süreçlerin, güzel dönemlerin başlaması olarak da yorumlanabilir. Bir aile, bir hane içerisinde yaşanan bir ferahlık olarak da yorumlanabilir. Varsa bir sınav, sınavla ilgili sizin ya da ailenizden birinin bu sınavı kazanıyorsunuz ya da ailenizdeki kişi o sınavı kazanıyor. Eğer e, mülakat, sınav, başarı bunlarla ilgili süreciniz varsa arkadaşlar çok güzel, bakın burada ay çıkmış çünkü bir başarı görünüyor. Bunun da bir kutlaması aynı zamanda hane içerisinde olacak sevgili balık burcu dostlarım. Evet, teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Kanalıma abone olursanız, videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere, hoşça kalın.